Alın bakalım şöyle, afiyet olsun, hayırlı kandiller. Biraz daha. Şöyle afiyet olsun. Ben Nesrin Tekin, Yüksekova Gençlik Kolları Başkanım. Bugün burada Yüksekova Kızılay Şubesi ve Yüksekova Gençlik Kolları olarak e, Kadir Gecesi'nin önemini belirtmek amacıyla halkımızla beraber çay ikramında bulunduk. Gönüllerimizle beraber buradaydık. Bu gecenin önemi adına bu gecenin tüm halkımıza, şehrimize ve vatanımıza huzur ve barış getirmesini temenni ediyorum. Hayırlı kandiller, hayırlı kandiller. Almak ister misiniz?